Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir e, tatlı tarifiyle geldim. Kızım doğum gününde pasta istemediğini, sütlü tatlı istediğini söyleyince ben de onu pasta şekline çevirdim, sütlü tatlıyı. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Dikdörtgen e, derin borcam kullandım. Burada önceden e, çekip kavanoza koyduğum bisküvi kırığı var. Yarım paket e, kakaolu bisküvi yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, rondodan çekilmiş kakaolu bisküviye şöyle borcamın dibi gözükmeyecek şekilde bolca döküyorum. Ve burada şöyle bir tabak kadar çilek var. Güzelce yıkadım, suda beklettim ve bu şekilde dilimliyorum. Aynı magnolia tatlısı yaptığımız gibi çilekleri şöyle güzelce dilimledim. Ve borcamın kenarına bunları düzgünce diziyorum. Evet, çilekleri düzgünce yerleştiriyorum ve bunlar da artanlar üzerine süsleme için kullanırım. Şimdi ortasına yine az geldiyse bisküvi kırığından döküyorum. Tepsinin dibi bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunu kenara alıyorum. Şimdi muhallebiye geçiyorum. yedi yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı un ve üzerine yarım litre süt koyuyorum. Toplamda bir litre süt kullanıyorum. Sütün yarısını koyuyorum. Nişasta olduğu için dibine çöküyor. O yüzden şöyle bir karıştırıyorum bir miktar süt koyup. Evet, şimdi geri kalan sütü de ilave ediyorum. Toplamda bir litre süt kullandım arkadaşlar. Evet, geri kalan sütü de ekliyorum. Tekrar bir karıştırıyorum ve ocakta pişiriyorum. Karıştırarak pişirelim. Dibi tutabilir. Evet, göz göze oldu. Altını kısalım. Şöyle bir iki dakika daha karıştırıp ocaktan alıyoruz. Evet, muhallebimiz pişti. Üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Bunu ocakta da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde hepsini zaten diğerlerini de ekleyeceğim. Ve burada toz krem şanti kullanıyorum. Yarım poşet kullanın arkadaşlar siz. Ben bir kilo kullandığım için bir buçuk yemek kaşığı koyuyorum. Bu da diğer krem şanti toz paket halinde krem şantinin yarım Yarım poşetine denk geliyor. Evet. İlk sıcaklığı çıktı bu arada tatlının. Ve yarım kutu krema kullanıyorum. Ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Tadına bakıyorum. Tam kıvamında. Evet, bisküvilerin üzerine muhallebiyi döküyorum. Bisküvileri şöyle kaydırmadan. Bunu e, Magnolia'yı arkadaşlar kaselerde de yapabilirsiniz. Klasik e, Magnolia tarifidir. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Evet. Muhallebiyi şöyle spatula ile düzelttim ben. Çileklerin üzerine doğru yaydım. Üzerine muz diziyorum. Tabii ki bol meyveyle çok güzel bir tatlı olacak. Kızım madem pasta istemedi, ben de bu şekilde bu pastayı meyvelerle güzelce süslerim ve püslerim diyorum. Evet, muzun üzerine sade petibör bisküvi diziyorum. Çünkü e, çikolatalı sos yapacağım için düzgün dursun çikolatalı sos. Evet, bisküvileri de dizdim. Şimdi kenara ayırdığım yarım paket kremayı tencereye alıyorum. Kremayı çoğaltmak için arkadaşlar küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı süt ekliyorum. Bu arada evet, kremayı çoğaltmış oldum. E, kuvertür e, çikolata kullandım. Bir pakete yakın arkadaşlar. yetmiş seksen gram kadar. Ve üzerine şöyle e, çikolatalı sos donsun diye bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum. Evet. Bunu karıştırarak e, eritiyorum. Kesinlikle kaynatmayalım. Krema olduğu için kesilir. Evet. Isıtıyorum sadece. Ocağın küçük gözünde. Evet. Bakın kaynamaya yakın. Hemen altını kapatıyorum. Bu arada tadına baktım. Bitter çikolata kullandığım için biraz e, şekeri az geldi. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum arkadaşlar ve karıştırıyorum. Evet, çikolata eridiyse tamamdır. Evet, bu da bir nevi ganaj gibi.
Evet, pastamız hazır. Çikolatalı sosumuz da hazır. Şöyle bisküvilerin üzerine döküyorum. Akışkan bir e, yapısı var. Normal kremayla ganaj gibi yaptım. Hem artan kremayı değerlendirmiş oldum. Evet, bisküvilerin üzerine döküyorum. Bu da soğuyunca donacaktır arkadaşlar. Evet, kalan meyvelerle de süslüyorum. Bir tabak çilek, üç adet muz kullandım. Muzun birini üzerine süslemede kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evet, bakın zaten üzerindeki çikolatalı sos da dondu. Bir saat kadar falan e, dinlendi ve dondu. Siz e, eğer aceleniz yoksa bir gün dolapta bekletin arkadaşlar. Ben şöyle e, sizlere göstermek adına dilimleyip e, servis yapacağım. Dediğim gibi daha e, tepsinin altı sıcak. Tam soğumadı. Tabi böyle pasta gibi böyle kalıp halinde çıkmıyor. Biraz sütlü tatlı olduğu için ama görünümü her şeyiyle tam bir pasta gibi. Hem de hem de e, magnolia'yı e, bu şekilde pasta haline getirmiş olduk. Görünümü o şekilde. Kendisi de çok lezzetli arkadaşlar. Kafelerde yediğimiz sütlü tatlılar gibi. Siz de sevdiklerinize bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bu arada acıkmıştım. İyi kaşıkladım. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.